Obası Sallar Mahallesi'ndeyiz. Tarihçi Mehmet KÜTÜKÇÜOĞLU ile beraber bölgeyi geziyoruz. Burada araştırmacıların ortaya çıkarmış olduğu bir tarihi bir mekan var. Gördüğünüz gibi. Zannediyorum önümüzdeki yıllarda Hacılar Obası bağlı olarak Sallar Mahallesi turizm yönünden oldukça ciddi gelişmeler kaydedecek. Görüyorsunuz dairesel bir tapınak. Şurada kapı olarak kullanılan döner bir kaya koymuşlar. İçeride odalar odalar birbirine bağlanmakta. Ve yine hemen yanı başında şurada bir başka mekan daha kazılmış. Ama zannediyorum içeride bazı kayaların düşmesi sebebiyle henüz daha sonuçlandırılamamış. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu bölge olduğu gibi tarih kokmakta. Evet. Görüyorsunuz. Biz de yaklaşalım biraz. Muhtemelen yine bir kapak gibi bir şeyle burayı kapatmışlardır. Açıldığı zaman zannediyorum daha iyi belli olacak, ortaya çıkacak. Burada hakikaten yok, çok değişik bir yapılanma var. Milattan önce mi sonra mı? Onu ben de tam bilmiyorum. Evet. Yine buralarda aynı şekilde. Ahmet Bey, burası milattan önce mi sonra mı buranın tarihi?
Paflagonya milattan sonra 2-3. yüzyıl.
Milattan sonra 2. 3. yüzyıl Paflagonya. Bu adla tanınıyor bu bölge.
Evet, Sinop, Kastamonu arası.
Havalisi.
Şimdi biz ayin yaptıkları yere gidelim. İnin oraya çıkalım.
Tamam.
Ayin alanlarını da görelim. Yani tarihçilere sordum ben, burası ayin alanı dedi.
Mantıkla kabul ettiler. Bunlarda 12 basamak var.
Hacılar Obası'nın Sallar Mahallesi'nde bir alandayız.
Onlar da 12
Bir kaya, alt tarafı İnönü diye bir mekan burası.
İnönü. İnönü.
Basamaklarla kayanın yukarısına çıkılıyor. Zannediyoruz ki din adamları bu kayanın üstüne çıkarak insanlara hitap ediyordu. Öyle düşünüyoruz ama geçen yaz geldiğimizde buradaki basamak sistemini biz sağlam olarak görmüştük ve basamaklara basarak çıkmıştık. Şu anda gördüğümüz kadarıyla hazine avcıları bu basamakları patlatmışlar dinamitle ve bir anlamda bu tarihi yapıyı zaten eskiden de tahrip etmişlerdi. Bugün daha çok tahrip olduğunu görmekteyiz. Arkadaşımız tarihçi Mehmet KÜTÜKÇÜOĞLU ile beraberiz. Birlikte gezdik bugün burayı. Mehmet Bey, ne diyorsunuz yetkililere? Bu tarih zenginliklerinin korunması hususunda biraz geç kalmıyorlar mı?
Şimdi biz Osmanlı eserlerinin tahrip olmasına alıştık yakın dönemde. Çünkü rant bölgelerine daha yakın. Ancak rant bölgelerinden bu kadar uzak noktalarda ve Bizans döneminden kalma eserlerin hunharca bir şekilde patlatılarak işte definecilere malzeme vermesi bizi üzüyor. Dediğiniz gibi daha bir yıl içinde sağlam olan bir mekanın hatta definenin çıkmayacak olan noktalarında dahi tahribe neden olması daha da kahredici.
Evet, üzücü.
Gördüğümüz gibi işte rahiplerin ibadet alanı olarak yaptıkları bir mekanın basamak noktasının sanki içinde define varmış gibi patlatılması bizi üzdü. İnşallah en kısa zamanda Hacılar Obası köyündeki çevre noktalarındaki bütün tarihi noktalar güvenlik altına alınır. Yani buraya bir güvenlik bekçisi vermek zor olmasa gerek.
Evet, katılıyorum. Biz buraya gelirken çok zor bir yoldan geldik. Yol neredeyse tamamıyla tahrip olmuştu. Muhtemelen bu kışı da eğer ki kardan sonra bir destek alınmazsa, yolla ilgili bir şey yapılmazsa Hacılar Obası'na gidecek yolumuz olmayacak diye düşünüyorum.
Evet.
Sizin kanaatlerinizi alabilir miyim?
Evet, belki de definecilerin buradan kaçışlarını engeller yolun bu kadar kötü olması. Devlet belki önlemi böyle alıyor <laughs> diye.
Öyle mi diyorsunuz? Yani burada o zaman bir şey var.
İronik durum.
Evet, ironi bir durum var. Evet.
Şunu söyleyelim sadece. Safranbolu çevre köyleriyle gerçekten bir derya. Biz gezdikçe devamlı bunlara şahit oluyoruz. Geniş kitlelerin, turistlerin de bu alanları keşfedebilmesi için yollarının veya dinlenme olanaklarının, buraya geldiklerinde güzel vakit geçirebilecekleri sahaların da, tesislerin de olması gerekiyor. İnşallah bu çekimler, bu gezilerimiz buna öncü olur diyorum.
Evet, bizim duyumlarımız bu bölgedeki tarihi zenginlikleri ilk başta keşfetmiş olan Hasan Savaş rahmeti rahmana kavuşmuştur. Değerli arkadaşım Ahmet Savaş'ın da babaları.
Amin.
Onun bütün özlemi bu bölgenin turizm açılması, burada bir müze kurulması yönündeydi. Muhtemelen yakın bir gelecekte bu gerçekleşecektir diye ümit ediyoruz. Ne dersin Ahmet Bey?
İnşallah Hüseyin Bey.
İnşallah diyoruz. Evet.
Babamın
Yetkilileri de buradan uyarıyoruz. Bu tarihi değerlerimizi koruyalım ve acele edelim. Korunacak bir şey kalmadıktan sonra korumanın bir manası yok.
Manası yok. Evet.
Evet.